Şimdi burada geri adım atma iki şekilde. Bir önce sen de bildiğin gibi yani hiç kimse, hiçbir ülkeyi sakın işte benim almış olduğum bu karara karşı bir misillemede bir karşılık, mütekabiliyet esasıyla bir karşılık vermeyin diye uyardı hem kendisi hem Hazine Bakanı. Daha sonra tabii misilleme Çin'den gelince bu sefer Trump Çin hariç diğer ülkelerden de uzlaşmacı telefonlar geldiğini öne sürerek önce bir diğer bütün ülkeleri bir ayırdı. Onlara bir 90 günlük bir erteleme, yani aslında kararı geri almadı. Attığı imza orada duruyor. Diğer bütün ülkeleri bir kenara ayırdı. Dedi ki Çin'e olan vergileri doğrudan yürürlüğe koyacağım. Çin misilleme yaptığı için, mütekabiliyetle karşılık verdiği için. Önce bir bu noktaya geldi. Hatta bu noktada biliyorsun önce %100, %84, daha sonra %104. Şimdi en son durumda Amerika Birleşik Devletleri Çin'den gelen tüm ürünlerde %145 gibi tarihi bir tarife oranıyla, yani ticaret savaşlarında Amerika'nın da aslında 100 yıllık tarihinde görülmemiş 100 yıl öncesinin oranlarına gidecek şekilde arttırdı.